Arkadaşlar merhabalar, ben Gökhan İştipli. Geçtiğimiz ders Front View ile Unfolded View'i görmüştük. View from 3D komutunu anlatmayacağım arkadaşlar çünkü size katı modellemede annotation komutlarını anlatmadım. <clears throat> Pardon. Annotation komutlarını anlatmadığım için bu komutu gösteremiyorum. Bu dersimizde projection ve auxiliary view komutunu göreceğiz. Bunlar neler demiştim? Yardımcı komutlarımız demiştim. Şimdi arkadaşlar komutlarımıza baktığımızda pasif. Neden? Çünkü herhangi bir yardımcı görünüş çıkartabileceğimiz bir görünüşümüz yok. Şimdi dedim ki front view dedim. View'den bu sefer arkadaşlar 3D uygulama örneği 2'yi açtım. Bu düzlemde, daha doğrusu bu yüzeyde parçamı çağır dedim. Şimdi bunu döndürüyorum. Bu şekilde dursun diyorum. Ve arkadaşlar bunu şuraya yukarıya doğru taşıdım. Sağ tuş yaptım. Properties'ten Hidden Lines diyorum. Yani görünmeyen çizgileri de oluştur. Şimdi arkadaşlar ilk komutum neydi? İlk komutum Projection View'di. Bizim kaç tane ana görünüşümüz vardı? 3 tane ana görünüşümüz vardı. Ön görünüş, yan görünüş ve üst görünüş. Diğer görünüşler ne? Alttan görünüş ya da sağ yan görünüş gibi diğer yardımcı görünüşlerimiz de mevcut. İşte o görünüşleri buradaki Projection View komutuyla göstereceğiz. Komutuma tıkladım. Bakın alt çapraza geldiğimde hiçbir görünüş yok arkadaşlar. Ama yana doğru mouse'umun okunu çektiğimde direkt bir görünüş beliriyor. Ya da aşağıya doğru getirdiğimde, yani tam parçanın hizasına getirdiğimde bir görünüş beliriyor arkadaşlar. Diğer tarafa ya da üste getirdiğimde bütün görünüşleri elde etmiş olabiliyoruz. Şimdi yana getirdim. Ne yaptı bana? Sol yan görünüşü, yani şuradan soldan bakarak yan görünüşü oluşturdu. Tekrar geldim. Üst görünüşü oluştur dedim. Nereden baktım? Tam üstten bakarak arkadaşlar üst görünüşü oluşturdum. Çift tıklıyorum. Alttan bakarak alt görünüşü oluşturdu. Ve sağdan bakarak da sağ yan görünüşü oluşturmuş oldu. <clears throat> Şimdi arkadaşlar buraya kadar umarım bir sıkıntı yoktur. Biz bu komutumuzda neyi öğreneceğiz? Ön görünüşü olan bir parçanın yan görünüşü ve üst görünüşünü oluşturmak için Projection View komutunu kullanacağız.
Şimdi hocam her parçada bunu yapmaya gerek var mı? Gerek yok. Bizim tek görünüşte gösterilebilir parçalarımız var. Daha doğrusu tek görünüşte ifade edilen parçalarımız ya da iki görünüşte ifade edilen parçalarımız veya üç görünüş ve daha fazla görünüşte ifade edilen parçalarımız mevcuttur. Mesela pula 3 görünüş yapmaya gerek yok arkadaşlar. <clears throat> Pulu tek görünüş yaparsın, altına kalınlık işte kaçsa, misal 5 mm ise kalınlık 5 mm demeniz yeterlidir. Şimdi diğer komutu inceleyelim arkadaşlar. <clears throat> Bu arada çok konuştuğum için sesim kısılmaya başladı. Şu görünüşleri siliyorum. Şimdi ben bu pağın tam pağa dik olacak şekilde bir işlem yaptığımı düşünelim. Ben yan görünüşlere baksam, mesela buradan tam delik deldik. Yan görünüşten de baksam, üst görünüşten de baksam delik nasıl gözükür? Oval gözükür. Ben buna tam dik bakmak istiyorsam eğer, burada neydi arkadaşlar? Auxiliary View komutumuz vardı. Tıkladım. Diyorum ki bu çizgiye göre şöyle bu çizgiye tam bakacak şekilde bana bir yardımcı görünüş oluştur dedim. Bakın arkadaşlar, buradaki yapılan işlemin tamamı tam dik bakıldığı için tam doğru bir profil şekli görebilirsiniz. Bunu da açılı yardımcı görünüşleri oluşturmada kullandığımız bir komuttur. Şöyle yaparsam da neyi göreceğim? Bu kısmı göreceğim arkadaşlar. Bakalım buralarda verecek mi? Evet. Bakın buralarda vermiyor. Niye vermiyor? Evet, şunu da hatırlatayım. Benim şu anda aktif olduğum görünüş hangisi? Kırmızı çizgili olan görünüş. Ben eğer ki yan görünüşün çizgisini çift tıklarsam hangisi aktif olur? Yan görünüş aktif olur. Diyorum ki gel sen bu çizgiye göre bak. Ne oldu arkadaşlar bu sefer? Bunu da şöyle getireyim. Tam buradaki federleri karşıdan aldı. Siz hangi görünüşte işlem yapmak istiyorsanız o görünüşe çift tıklayarak onu aktifleştirmeniz gerekir arkadaşlar. Bunu sakın ve sakın unutmayın. Evet, bu dersimizde neyi gördük? Bu dersimizde birincisi Projection View, ikincisi Auxiliary View komutlarını gördük. Şimdi bunu kayıt edeyim arkadaşlar ben.
Projection View. Doğru mu yazdım? Projection. Evet. View ve şunu da hatta V'sini büyük yapalım. Ve arkadaşlar daha doğrusu tire çeksem de olur diye düşünüyorum. A U X L R View komutları. Bunu kaydettim. Bunu açıp inceleyebilirsiniz. Evet, şurada I var arkadaşlar. Bunu da i'ye çevirmemiz gerekiyor. Unutmayın ki Türkçe karakter kullanamıyorsunuz. Umarım anlaşılmıştır. Eğer ki takıldığınız nokta olursa bana gokhanistifli@gmail.com'dan ulaşarak sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.